Peki son kısımda normalde size şeyi soracaktım. Ekim'de işte üç mesele konuşuluyor. Seyyanen, oransal, e, bunun yanı sıra da yedi bin beş yüz liranın artırılması konuşuluyor. Bir de e, işte yirmi dokuz Ekim'de beş bin lira ikramiye meselesi konuşuluyor diyecektim. Konuşacaktık ki Cumhurbaşkanı Yardımcısı açıklama yapmış oldu. E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı diyor ki emekli maaşlarıyla alakalı yıl sonuna kadar çalışmalarımızı sonuçlandırmayı öngörüyoruz diyor. Yani açıkça e, son kısımda hani buradan toparlamak adına soruyorum. Diyor ki artık yani Ekim'de bir çalışma muhtemelen gelmeyecek. Gelme ihtimali olursa siz eğer Ekim'de bir çalışma yapılırsa bunun hangi tarafa yönelik olacağını düşünüyorsunuz? Ya da e, yıl sonundaki çalışmadan kasıt normalde e, şu oluyor, altı ayda bir zam yapılıyor. Bununla ilgili bir çalışmaya gerek yok. Rakamlar belli. O zaman farklı bir çalışma yapılıyor emekli maaşı ile ilgili. Hani iki türlü sormuş olayım size.
Yani ilk altı aylık veriye baktığımız zaman iki bin yirmi üç için on dokuz nokta yetmiş yedi ama, e, Temmuz Ağustos'a baktığımız zaman on dokuz nokta kırk dört. Yani iki aylık veri bizim altı aylık verimize eşdeğer çıkmış neredeyse. Ha, burada Ekim ayında, e, şu an, e, işte haberler dönüyor. İşte Cumhuriyet, e, ikramiyesi yüzüncü yılda işte beş bin lira emeklilerimize verilecek şeklinde.
Hı hı.
İşte seyyanen bir zam, e, olasılığı konuşuluyor. Ha, yüzdesel bazda herkese eşit yüzdesel veya oransal bazda bir zam konuşuluyor. Ama, e, içinde bulunduğumuz enflasyonist ortamdan dolayı bunun gelebileceğini ben tahmin etmiyorum şu anlık.
Hı hı. Yani Ekim Hı hı.
Ha, gelirse de yedi bin, üç bin, özür diliyorum, beş bin beş yüz liraya yedi bin beş yüz liraya çıkarmışlardı. Ee, Nisan iki bin yirmi üçte. Yani ona benzer. Yani buradaki yedi bin beş yüz lirayı on bin liraya çıkar. Devamında da Aralık ayında da enflasyon verileri açıklanır. Ee, peşin sıra kök aylıkları biz yeniden burada konuşmaya devam edebiliriz şeklinde de olabilir.
Hı hı.
Yani onun için tam net bir şey söylemek mümkün değil. Çok kulis haberi dönüyor. Çok fazla, e, haber dönüyor ama hangisinin gerçek olup olmayacağını, e, işte Bakanlık, Çalışma Bakanlığı, Hazine Bakanlığı, işte Sayın Cumhurbaşkanı, bunların ağzından duyulmadığı sürece böyle haberlere riayet etmemek lazım.
Hı hı.
Ha, yine tenzih ediyorum. Yani biz haberi, e, bugünkü programı açarken Sabah gazetesinin haberi üzerinden, e, konuştuk.
Hı hı.
Ha, orada, e, Hazal Ateş'in, e, haberi, Hazal, Hazal Hanım gerçekten çok donanımlı, e, ve ekonomi anlamında e, çok düzgün e, yazıları olan e, cevval bir e, gazeteci ve e, ben de aynı kulvarda özellikle emekli maaş hesaplamalar konusunda e, aynı uzmanlık alanına sahip olduğumuz için çoğu hesaplamayı e, kendimi test etmek amaçlı ondan da kontrol ediyorum ve kuruşu kuruşuna tuttuğunu da görüyorum. Herkese yine buradan e, Hazal Hanım'a da sevgi ve saygılarımızı sunalım.
Hı hı.
Kendisini tebrik ediyorum.
Peki o zaman e, burada Ekim ayı ile ilgili e, benim daha önce herhalde bir beş altı yayında bahsetmişimdir totale vurduğumuzda. Ben de genel bir e, çalışma beklemiyorum. Yani genel çalışmadan kasıt işte kademeli zam gibi, işte prime dayalı zam gibi eğer olursa e, iki ihtimalin öne çıktığını düşünüyorum. Onlardan bir tanesinin bu yedi bin beş yüz liranın arttırılması konusu, çünkü bunun daha önceki sürecini yaşadık. Diğerinin ise belki ikramiye gibi bir formülün yapılması, ama onun dışındaki enflasyona dayalı, yani TÜİK rakamlarına dayalı artışın yıl sonunda olacağını düşünüyorum. Bu hani benim temennim olması gereken gibi anlatmıyorum bunu. Yani hissettiğimi söylüyorum sadece. E, ikinci kısmı şu şekilde sormak istiyorum size. Buradaki çalışma, yıl sonundaki çalışma, e, şimdi az önce rakamları verdiniz. yüzde otuz sekiz enflasyon altmış beş olursa yüzde otuz sekiz zam verilecek. yetmiş beş olursa yüzde kırk üçe çıkacak bu rakam. Diyelim ki ortalama bir şey söyleyelim. Enflasyon yüzde kırk çıktı. TÜİK rakamı olarak da emeklilere, S S K Bağkur emeklisine bu rakam verildi yüzde kırk. Şimdi bu normal. Hani çalışmanın dışında olmayan bir şey. Normal akışındaki süreç. Çalışma ne olabilir? Prime dayalı kademeli artış gibi bir çalışma mı olabilir sizce? Onu da sormak isterim. Hani çünkü özellikle çalışmanın altını çizmiş Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Şimdi burada e, son dönemde yapılan e, zamlardan dolayı özellikle S S K e, üzerinden emekli olan emeklilerimizde e, bazı rahatsızlıklar ortaya çıktı. Ha, burada da işte ben e, beş bin gün prim ödedim ama öbür e, arkadaş e, işte yedi bin gün ödedi.
Hı hı.
Ha, çok ödeyen, çok prim kesilenle e, az ödeyip de emekli maaşları hemen hemen aynı oldu. Ha, bu emekli maaş sisteminin kendi içerisindeki aktüeryal hesaplamalarından kaynaklı sıkıntılar çıktı. Ha, bu e, biraz tehlikeli bir durum. Nedeni e, o zaman yani bunu memurlarımıza da söyleyebiliriz. Çünkü sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen e, zamda e, sadece e, buradaki zamla alakalı uzun vadeli sigorta sadece damga vergisi kesiliyor. Uzun vadeli sigorta primi kesilmediğinden kaynaklı emekli oldukları zaman emekli maaşlarına yansımayacak. Yani ilerleyen dönemde bunları da konuşulacak. Ha, bu da tek tip maaş, tek tip asgari ücret, tek tip emekli maaşı şeklinde de bulunan e, tehlikeler getirebilir.
Böyle te, yani gün geçtikçe o aradaki pergel sürekli e, daralıyor ve çalışma hayatında bunlar huzursuzluk yaratabiliyor. Yarın öbür gün gençlerimizde de bunlarla ilgili e, kendileri de işte o zaman ben niye okuyacağım? Okumayayım, nasıl olsa yarın öbür gün emekli olduğum zaman veya işe girip çalıştığım e, takdirde herkese tek tip maaş veriliyor. E, tek tip maaş verildiği zaman da insanların hem eğitim hem kültür, yani buradaki birçok e, durumdan e, mahrum olunacak.
Hı hı.
Ondan dolayı e, bir an önce bu izlenen e, maaşlarla ilgili politikadan vazgeçilmesi biraz daha sağlıklı olacağını düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, bu hem maaş son dakika e, haberin yayın esnasında aldık. Sıcağı sıcağına da değerlendirmek çok iyi oldu. En azından Ekim meselesini bekliyorduk. Burada tabii ne olur ne olmaz kamuoyu baskısına da bir miktar bakılacağını düşünüyorum. E, yani bu, bu böyle açıklamalar daha önce de yapılmıştı ama sonrasında çalışmalar gelmişti. E, hani bunu umut vermek amaçlı söylemiyorum. Daha önce yaşananları sadece hatırlatıyorum. E, bugünkü gelişmeleri hem Cevdet Yılmaz'ın son dakika açıklamasını hem bu